Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır patlıcan balığı tarifi vereceğim. Malzemelerimize geçelim. 3-4 adet patlıcan, yeteri kadar mısır unu, 2-3 adet yumurta ve tuz. Yapılışı: İlk önce patlıcanlarımızı alaca şekilde soyup önce ortadan ikiye bölüyoruz. Patlıcanları dikey olacak şekilde ikiye bölüp daha sonra ince ince kesiyoruz. Patlıcanlarımızı bir kasede tuzlayıp karıştırıyoruz. Patlıcan dilimlerimizi önce mısır unu, sonra yumurta, sonra tekrar mısır ununa bulayıp kızgın yağda kızartıyoruz. Sarımsaklı yoğurt ile servis edebilirsiniz. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın.